Evet arkadaşlar, bugün işte Melon Sandbox'ta zombi şey yapmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz zombi baskını işte. Uzatmadan geçelim. Lan. Loy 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 loy. Çok da güzel bir gün. Yürü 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 yürü. Aa bekle, telefonuma mesaj gelmiş, hemen bakayım. Ne yazıyor? Neymiş? Zombi virüsü başlamış da bilmem ne de, aman ya. Kesin aynen aynen. Haberler de hep yalan olmaya başladı ya. Şöyle yürüyeyim. O ne lan? Lan üstüme doğru geliyor. Kaçmam lazım. Üstüme doğru geliyor. Kaç. Allah. Çok da yavaş geliyor. Kaç. Allah, run run. Kaç geliyor. Al, çok yakınlaştı, koş. Vay, bunların sayısı da iyice arttı. Koş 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 koş. Ya. Oo, çıkır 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 çıkır. Oh, kilitledim arkamdan da artık. Gelemezler. Lan kapıyı kırıyorlar. Lan! Eyvah! Lan içeri giriyorlar. Kaçmam lazım. Allah, yukarı çık kaç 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 kaç. Şimdi arkasında merdivenin arkasından çeker. Allah'ım, şunların çıkardığı seslere bak. Eyvah, hemen şu silahları almam lazım. Hemen şuradaki makası alayım. Keseyim şunları. Şuradan hemen silah almam lazım. Allah, al şunu hemen, al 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 al. Bekleyin. Allahu Ekber. Boss. Allah. Abi bir saniye. Ne oldu lan?
Mal gibi patladı. Kaç. Kaç. Ya gelme. Canavar onu tam öldürecekken canavarın üstüne bina yıkılır. Tabii yıkabilsem, oyunda çok kasıyor. Hı. Oğlum hadi kopsana artık. Bir saniye arkadaşlar. Allah. Allah. Nein. Ya. Ya. İşte sonra işte çekirdekte bir sıkıntı olur ve deprem başlar. Gördüğünüz gibi her şey paramparça olur. Bina falan yıkılır. Sonra bebek ama hala yaşar. Ve tam zombi onu yiyecekken kaslı adam bebeğin yardımına ulaşır. Allahu Ekber. Geber lan. Oha, bir yumruk da yere serdi. Yürü git. İyi misin küçük bebiş? Gel bakalım buraya. Haydi bakalım bebek, gidiyoruz. Nın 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 nın. Nay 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 nay. Oh be, şöyle bir gideyim. Lan! Ve akıllı zombi gelir adamı öldürür fakat bebek yaşar. Ama Lucy bebeği sımsıkı tuttuğu için kurtulamaz. Ya, ha, ha, ha. Zombiler de onu yer. Allah kaçın, psikopat bu, elinde silah var.
Daha ateş etmeyi bilmiyor be. Bizi nasıl öldürecek ya? Neyse hadi boş yapmayın da kaçın. Aa. Rar. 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 Sonra kendisi silah kullanmayı bilmedi. Kendisine vurur. Ve maalesef bu halde herkes ölmüş, gebermiş, bitmiş. Ve şehir iyice kötüye gidiyor. Ve burada küçük melonların saklandığı bir ev vardır. Burada rahatlardır çünkü buraya girebilecek bir zombi yoktur. Ta ki bir tane vardır. Ne oluyor ya? Ya kaç kanki yukarı. Hayır, kankamın kafası yanımda kaldı. Aa, gitmiş zombi. Rar. Rar. Aa. Aa. Rar. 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 Şu anda evi parçalıyor. Rar. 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 Bu artık insanlar işte şeyleri yenmek için, zombileri yenmek için robotları üretmeye başlar. Ve ürettikleri robotlar o kadar dayanıklıdır ki neredeyse zombiler hiçbir şey yapamaz. Ta ki o zombi gelene kadar. Şu anda insanlar şaşırıyor buna, böyle diyorlar. Rar, rar. Aslında bu zombiye de benzemiyor. Rar. Eyvah. Bu bizim robotları yer. Rar. Mutant zombi onu boynundan tutup kafasını kırar. Ve sonra onlara döner. Çünkü onları da öldürecek. Eyvah. Hemen hallediyorum. Niye? Uş.
Rar. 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 Lan. Bekle oğlum. Şimdi senin... Ne oldu lan? Bir tane mermi darbesine gittin ama. Rar. Rar. Şimdi öldü. Sen kimsin be? Rar. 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 Öldürdüm, öldürdüm. Zıt, zıt, cız, cız, cus, cus. Oh yeah, kazandık bu maçı, kazandık. Oh yeah, oh yeah. Ah! Ve onları akıllı zombi traktörle ezer. Ra, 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 ra. Ve bu kazadan sonra baya çoğu ölmez. Ta ki bir tane zombi vardır ve bombayı yanlış yere atar. Normalde bunlar ölecek ama yanlış yere attığım için böyle oldu. Oh yeah, beceriksiz zombi. Onu bile yapamadı. Yeah, yeah. Oh yeah. Yeah, yeah. Şimdilik bu kadardı. İşte part 2'sinin gelmesini istiyorsanız bu videoyu 2 like yapın. Çok izlenmediği için maalesef 2 like istiyorum bakın. <laughs> Neyse. Eğer bu videonun devamını gelsin istiyorsanız 2 like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.